Mehmet Akif inanmadığı her şeye baş kaldırmış, karşı çıkmış. Tek parti yönetimine de karşı çıkmış, hakkı adaleti savunmuş. Sultan Abdülhamid'i de eleştirmiş. Şimdi Mehmet Akif düzeyinde şahsiyetli kaç muhafazakar, kaç İslamcı var? Şimdiki İslam hukukçularına bakıyorsunuz. İktidarın yaptığı her şeyi onaylamaktan başka bir fonksiyonları kalmamış. Devlet düşünce üretemez. Devlet, milletin ürettiği düşünceyle yeniden şekillenir. Hı. Türk düşünce hayatı çölleşti. Çölleşti. Biz bu toprakları sulayacağız. Neyle sulayacağız? Düşünce özgürlüğüyle, siyasi ahlakla, demokrasiyle. Bütün çabam bunu başarmak için elimden geleni yapmak.
Bugün herkes imtihanlıdır, herkes kendi imtihanını verecek.
Tarihe böyle geçmek. Bu adam söylediği gibi yaşadı.
Davamıza asla veda etmeyiz, asla dönmeyiz, asla bırakmayız.
Yaşadığı gibi göründü. Bedel ödedi. En yakın arkadaşlar onu terk etti.